Kıymetli izleyiciler, hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Gazeteci Murat Ağırel, Ekrem İmamoğlu'nun Y S K üyelerine hakaret ettiği iddiasıyla açılan dava sürecini yazdı. Siyasi yasak cezası verilebileceğine işaret etti. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Yüksek Seçim Kurulu üyelerine hakaret ettiği iddiasıyla açılan davanın on bir Kasım'da duruşması var. Ocak ayında görülen davanın ara celsesinde İmamoğlu yaptığı savunmada şunları söyledi. Öncelikle burada verilen demeç bir soru üzerine verilen demeçtir. Sorunun temelinde İçişleri Bakanlığı'nın şahsıma yönelik açıklamalarında ahmak kelimesini kullanmasıdır. Söz konusu cevabım bu sorunun üzerine olmuştur. Dolayısıyla bana kullanılan bu ahmak kelimesine karşılık olarak kullanılmış bir kelimedir ve muhatabı da Sayın İçişleri Bakanı'dır. Dolayısıyla asla Y S K'yı veya üyelerini herhangi birisini muhatap olarak böyle bir beyanda bulunmadım. Mahkeme iddia makamının talebinin kabul edilmesine karar vererek duruşmayı yirmi bir Eylül'e erteledi. İmamoğlu'nun kurul halinde çalışan kamu görevlilerine karşı görevlerinden dolayı alenen zincirleme hakaret suçundan bir yıl üç ay on beş günden dört yıl bir aya kadar hapisle cezalandırılması talep ediliyor. Savcı hapis cezasının yanı sıra Türk Ceza Kanunu'nun elli üçüncü maddesinde de uygulanmasını istemişti. Yani siyasi yasak. Şayet Türk Ceza Kanunu'nun elli üçüncü maddesi de uygulanırsa Ekrem İmamoğlu siyasi yasaklı olacak.